Merhaba. Bugün size mod nasıl yapıldığını göstereceğim. Size göstereyim ben. İşte şuradan yapıyorum ben. Minecraft P P ustası. Minecraft'ta size yüklediğim modları Maps'ta yükleyebilirsiniz. Göstereyim içindekileri. İçindekiler böyle şeyler var. Şehirler, evler, skyblocklar, parkurlar, oyunlar, P V P'ler, YouTube, Loki, anime, macera, kalma, galeler, köyler, Redstone, Red Stone, Kreasyonlar, Luna Park, Luna, Luna Park. Sonra şurada bir tane var. Ona bakacağız. Tüm harita. Render. Versiyon için. Şimdi size ilk gösterdiğim şey burada. Burada. Adamlara basınca fantazi geliyor. Böyle modlar var. Yüklerseniz yükleyebilirsiniz. Bir sürü var işte, aşağı doğru gidiyor. Pan silah modları çok var buralarda. Trasinler, araba modu. Şunu ben yükledim. Minecraft'ta size göstereyim. Küresel kaynaklarına sıfır. Daha önce kaynakları yüklenmedi. Neyse bir şey olmaz. İşte kardeşim az önce bir arkadaşken kardeşimdi. Size göstereyim. Şuradan burayı yukarı tutalım. Yaratıcı da çok deneyin. Olabilir. Benim yüklediklerim bunlar. Ama bazıları çok kötü. Desim şu şu. Şu çalışıyor mu? Yani. Bilmem şu şu. Bir de bu arkadaşlarınızla topluyorsunuz. Onu çok biliyorum. Bunu ne yaptım? Şimdi size göstereyim. Nerede o mod?
Denizaltı modu size kalmada yardım edebilir. Bu mod işte o mod. Ay, bu mod işte o mod. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.